Tamam. Bu da S L R. Kanka şeyin arkasındayım. Tamam. Biraz zorlandım. Daha tam olarak alışamadığım için biraz zorlandım ama hallettik. İyi, düşmana silah ver diye oyuna saydıracaktım. Onlara da pompalı vermiş. Birazcık adil oldu. Birazcık adil oldu. Düşman var. Ne oluyor lan? Adam uzağımda olsaydı drop shot daha güzel gözükecekti size. Adam uzağımda değilmiş ama. Aleykümselam. Havada kaldım öyle. Lan ne oluyor diye. Millet bug yapıp düşman vuruyordu değil mi? Dur şöyleydi. Neydi o? Şuydu. Ee, aynen. Buradan birinci şahıs almam lazım. Tamam. Olmadı. Olmadı. <laughs> Ya chat. Oğlum bunu tekte yapmak çok zor ve şans istiyor. Allah. Bunu tekte yapmak çok zor ve şans istiyor bu. <laughs> Allah seni kahretmesin. Bir de kol gerektiriyor arkadaşlar. Aynen. Gördün mü? Bunu bir yerde deneyeceğim arkadaşlar. Durun. O düşman var dediğim anda şöyle yapacağım. Tablette daha e, Hakan'la konuştum. Dvoz'la. E, bir de şeyle Süleyman'la konuştum. Diyor ki kanka tablette diyor on defa yapıyorsun bu hareketi diyor. Onun altısı tutuyor diyor ama telefonda onda üçü tutuyor diyor. Onlar öyle söylüyor. Ban mı yiyeceğiz? Bu sebepten dolayı ban yiyen oldu mu? Professional Orientation oyunculardan. Oyun açığını kullanma ama ban sebebi olabilir, evet. Hesabımız banlanır. Vay be. Düşünsenize bu hesap ban yiyor. Bile bile yandı yüreğim. Bir hafta mı? Tamam ya, bir şey olmaz.
Oğlum bir hafta ban yersem bana iyi olur. Niye biliyor musun? YouTube videosu başlığı çıkar bana. Oyundan ban yedim. Hile mi kullanıyorum? Soru işareti, soru işareti. bir milyon view. Sonra ban açılır. Cukkalarız para YouTube'dan. bir milyon izlenmenin cukkasını alırız. Ben bunu yapacağım, banlanayım bir. Ben bunu bir banlayayım. Bir banlanayım. Benim bir bana ihtiyacım var. Şöyle yapalım. M dörtle sprey atacağım için ona koydum kompeni. Partnerlik G G olmasın, olmaz ya. Ersin abi bir hafta banlandığında partnerliği alınmış mıydı? Yani şu an partneri alınık mı? Chat tele, tablete geçebilirim bu arada ya. Bak gerçekten baş, boynum ağrıdı. Şöyle oynamaktan boynum ağrıdı biraz. Alınmadı. Tamam o zaman. Sıkıntı yok. Sıkıntı tinde şu anda o zaman. Şunu alalım artık, gidelim mi? Scope bulamadık. iki x bulduk ama iki x de biliyorsunuz kullanmıyoruz. iki x hatta direkt atıyorum abi. Nefret ediyorum iki x'ten. Paragöz bir insanmışsın. Teşekkür ederim kanka. O zaman yaptığımız on tane Royal Pass çekilişlerini iptal edelim arkadaşlar. Şu an yayında on tane R P dağıtıyoruz. İptal abi. Adam haklı. Adam haklı. Araç nerede ya bu arada? Şurada. Şuradaki aracı alalım. Huh. Silah yok diye üzülüyorduk. Şimdi de düşman yok. Evet Jedi ya.